Sevgili seyirciler, kahve molasına hoş geldiniz. Yayınımıza TÜİK verisiyle başlayalım. TÜİK, uluslararası karşılaştırılabilirliğin sağlanması amacıyla, amacıyla tüketici güven endeksini oluşturan dört alt endeksten ikisini güncelledi. Güncelleme sonrası Eylül'e ilişkin veri geçen aya oranla yüzde üç nokta iki oranında yükseldi. TÜİK ve Merkez Bankası işbirliğiyle yürütülen tüketici eğilim ve anketi sonuçları yayımlandı. Güncelleme sonrası Ağustos ayında yetmiş dokuz virgül dört olan endeks Eylül'de yüzde üç nokta iki oranında yükseldi ve seksen iki değerine ulaştı. Güncelleme öncesi duruma göre hesaplandığında ise tüketici güven endeksi aylık bazda yüzde üç nokta yedi artışla altmış bir virgül sekiz olarak hesaplandı. Güncelleme sonrası yeniden şekillenen alt endeksler incelendiğinde işsiz sayısı beklentisi ile tasarruf etme ihtimali beklentileri endeksten çıkarılmış oldu. Buna göre hanenin maddi durumu endeksi Eylül'de yüzde beş virgül sekiz oranında arttı, yetmiş bir virgül sekiz değerini aldı. Hanenin maddi durum beklentisi endeksi ise bu dönemde yüzde bir nokta bir virgül yedi oranında artış kaydetti. yetmiş dokuz virgül olarak yetmiş dokuz virgül bir olarak kayıtlara geçti. Genel ekonomik durum beklentisi de aylık bazda yüzde dört virgül sekiz yükselişle seksen üç virgül üç değerini aldı. Dayanıklı tüketim mallarına harcama yapma düşüncesi endeksine bakıldığında ise yüzde bir virgül üç oranında arttığı görüldü. Böylece doksan üç virgül sekiz oldu. Evet, TÜİK'in ve Merkez Bankası'nın e, güven endeksi tabii artış kaydetti. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak da tüketici güvendeki yükselişi değerlendirdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Albayrak, ekonomimizin üçüncü çeyrek için güçlü bir yükseliş mesajı verdiğine dikkat çekti. Veriler iyi gidiyor. Yıllık, e, yıllık tahminlerden iyi bir noktada, e, yılı tahminlerden iyi bir noktada tamamlayacağız. İnşallah değerlendirmesinde bulundu. Ve e, Merkez Bankası'nın e, Perşembe günü yapacağı P P K yani Para Politikası Kurulu toplantısıyla ilgili bir anket var. Anadolu Ajansı yaptı bu anketi. Anadolu Ajansı'nın e, beklenti anketine göre ekonomistlerin büyük çoğunluğu Merkez Bankası'nın faizde değişikliğe gitmeyeceği görüşünde. Ankete katılan yirmi yedi ekonomistin yirmi üçü politika faizinde değişiklik beklemiyor.
Ekonomistlerin dördü ise merkezin faizleri artıracağı görüşünde. Artış öngören ekonomistlerin beklentilerine bakıldığında elli baz puan ile yüz elli baz puan arasında yer aldığı görüldü. Öte yandan yabancı ekonomistlerin büyük bölümü ise merkezin faizlerde değişikliğe gitmesini beklemiyor. Banka kararını Perşembe günü saat on dörtte açıklayacak. Ve Fed Başkanı Powell'ın mesajları küresel piyasalarda dün gözler Fed Başkanı Powell'ın mesajlarındaydı. Powell ekonomik toparlanma için tüm araçları kullanma kararlılığını tekrarladı. Ekonominin önündeki yolun ise belirsiz olduğunu vurguladı. Haberi izleyelim.
Has left a devastating human and economic toll in its wake, as it has
Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell, piyasaların merakla beklediği mesajlarını bu kez Temsilciler Meclisi'nde paylaştı.
yield curve to flatten as short-term rates come up.
Powell, ekonomik toparlanma için tüm araçları kullanma kararlılığını bir kez daha ortaya koydu. Ekonominin ikinci çeyrekte yaşadığı daralmanın ardından toparlanmaya başlandığına da işaret eden Powell, birçok ekonomik göstergede belirgin iyileşme yaşandığına dikkat çekti. Fed Başkanı ekonominin önündeki yolun belirsiz olduğunu da yineledi. Ekonomideki seyrin virüsün kontrol altına alınmasına ve hükümetin politika önlemlerine bağlı olacağını belirtti. Salgının ortaya çıktığı Mart ayından bu yana güçlü önlemler aldıklarını vurgulayan Powell, Amerikan ekonomisinin bu zorlu süreçten tamamen toparlanarak çıkacağı tahmininde bulundu.
Kahve molasına haber turuyla devam ediyoruz. Ekonomi gündeminden derlediğimiz haberleri izleyelim.
Avrupa Merkez Bankası Başkanı salgının seyrine yönelik değerlendirmelerini paylaştı. Başkan, Covid on dokuz krizinde ekonomik toparlanmanın halen belirsiz ve dengesiz seyrini koruduğuna dikkat çekti. Sürecin İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük şok olduğunu bir kez daha tekrarladı. Almanya merkezli Deutsche Bank, küresel gayri safi yurt içi hasılanın iki bin yirmi bir yılının ortasında pandemi öncesi düzeyine geri dönebileceğini açıkladı. Banka Mayıs ayında yayımladığı raporda da küresel büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etmişti. iki bin yirmi bir yılı büyüme öngörüsünü yüzde beş virgül üçten beş virgül altıya çıkarmıştı. Alman havayolu şirketi Lufthansa, Covid on dokuz salgını sonrasında azalan talep nedeniyle uçak filosunu küçülteceğini duyurdu. Şirket bu kapsamda daha fazla çalışanının işine son vereceğini de belirtti. Açıklamada Alman şirketin iki bin yirmi iki bin yirmi bir kış döneminde aylık nakit kaybını beş yüz milyon avrodan dört yüz milyon avroya indirmeyi hedeflediği vurgulandı. Amerika merkezli yatırım markası J P Morgan, Avrupa Birliği'nden ayrılma sürecinde olan İngiltere'nin finansal hizmetler konusunda bir anlaşma sağlayamayacağı tahmininde bulundu. Bu gerekçeyle de Cuma günü yaklaşık iki yüz personeli Londra'dan taşımayı planladıklarını açıkladı.
Ve şu an itibariyle piyasada rakamlar nasıl oluşmuş onlara bakalım. Borsa iki günlük geri çekilmenin ardından toparlanmış biraz. sıfır yetmiş bir artış var. BIST yüz endeksi bin doksan dört puanda. Dolar, dolardaki e, dünkü yükseliş bugün biraz e, daha sakin. yedi altmış dört T L seviyesinde. Euro sekiz doksan yedi T L seviyesinde. Ve altın, altın ons tarafındaki düşüş ve bugün al, e, dolardaki, dolar T L'deki yavaşlama nedeniyle gram altında dört yüz altmış yedi T L'ye çekilme var. Ons bin dokuz yüz dört dolar doksan altı sent seviyesinde. Petrol kırk iki dolar sıfır altı sent Brent petrol. Tahvil, tahvil tarafında tahvil faizi on üç yetmiş yedi, repo on seksen altı. Bu iki faizde de hafif geri çekilme var. Ve telefon bağlantımız var. Sayın Üzeyir Doğan, Gedik Yatırım Yatırım Müdürü. Üzeyir Bey, duyuyor musunuz?
E, duyuyorum. İyi yayınlar Sadi Bey.
Evet, şöyle A B D doları. Tabii öncelikle A B D dolarına küresel bir bakmamız lazım. Fed'in e, toplantısından sonra bir güçlenme gördük. Bunun sebebi ne? E, Fed'in ve Sayın Powell'ın açıklamalarından ne anlaşıldı ki dolar bir anda güçlenme eğilimine girdi?
Aslına baktığımızda geçtiğimiz haftaki F E D toplantısında e, çok da yeni bir şey söylenmedi F E D Başkanı tarafından. Aslında burada e, söylenenlere baktığımızda e, Jackson Hole toplantısında ifade edilen istihdam hedefi, ortalama enflasyonun ikiye e, çıkmasına izin verilebileceği, yani dönem dönem ikinin üzerindeki enflasyonlara da göz yumulacağı e, vurgusu vardı. Bunlar zaten Jackson Hole toplantısında e, söylenen konulardı. O nedenle doğrudan aslında yeni bir mesaj yoktu. Burada sadece ki geçmişte de yapılmıştı, e, ekonomik toparlanmaya ilişkin belirsizlikler biraz daha ön plana çıkarıldı. Bu da e, biraz riskli varlıklarda satış getirdi. E, ama bu da aslında e, yeni duyulan bir şey değildi. Özellikle sonbahar kış aylarında pandemiye ilişkin endişelerin artabileceği, bunun da çeşitli ülkelerde bazı önlemleri tekrar e, arttırabileceği, bunun da e, riskli varlıklardan kaçış getirebileceği, ekonomilerde yavaşlama getirebileceği beklentisi hep mevcuttu. E, sadece bunun ilamı oldu. Bu açıdan baktığımızda burada da bana kalırsa sürpriz bir taraf yoktu. E, biraz daha piyasa e, artık sonbahar kış aylarını, e, biraz Amerika'daki seçim belirsizliğini e, fiyatlama eğilimine gitti. Bu nedenle riskli varlıklardan kaçış, biraz daha güvenli liman olarak tarif edilen e, dolara tekrar yöneliş e, biraz daha hız kazanmış oldu.
Peki ama aynı aynı anda aynı anda altında geri çekilme gördük.
Günümüzde
Yani biraz böyle e, Riskli varlıklar e, derken genelde altına yönelim olurdu.
E,
Acaba yine dolar likiditesiyle ilgili bir kaygı mı var küresel olarak?
E, şöyle aslında e, dediğiniz gibi riskli varlık deyince dolar akla geliyor ama altın akla geliyor pardon ama e, aslında geçmişe baktığımızda da örneğin e, piyasada likiditenin bol olduğu e, ve riskli varlıklara hücum edildiği dönemde altın fiyatları da yükseldi. Yani orada altın aslında biraz bu klasik risk algısından ve likit algısından biraz e, bağımsız ayrıştı diyebilirim. Burada özellikle doların e, değer kaybetmesi, faizlerin düşmesi geçmişte altın fiyatlarını yükselten e, temel unsur buydu. Ama e, bu son dönemde doların değerleniyor olması, dolarla fiyatlanan bu emtianın e, biraz fiyatını baskıladı. Güvenli limandaki e, kastım biraz Amerikan e, tahvillerinde faizlerin biraz daha düşüş eğiliminin e, durmuş olması, bu da altın fiyatlarını baskılayan unsur oldu. Yani biraz daha orada e, güvenli limandan kastım e, dolara biraz daha ilginin artmış olması oldu. Yani yoksa altını biraz daha ayrıştırmak
Yani dolara dolara güvenmeye başladılar herhalde küresel olarak, değil mi?
Aynen, yani tekrar e, para ana vatanına tekrar dönmeye başladı diyebiliriz burada biraz da.
Peki altınla ilgili o zaman projeksiyon değişti mi?
Şöyle, ben altında aslında bir süredir aynı şeyi söylüyordum. Yani teknik olarak da baktığımızda e, altını yükselten birkaç konu vardı. Bunlardan bir tanesi faizlerin düşüş eğiliminde olması. Yani altın fiyatlarını düşük faiz değil, düşen faiz, yani düşme eğilimi olan e, faizler yükseltir. Amerika'da faizlerin e, geldiği seviyeleri göz önünde bulundurduğumuzda aşağı yönlü marjın sınırlanması altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketi sınırlayan temel etken olmuştu. iki bin doların üzerindeki hareketleri sınırlayan etken oldu. İkincisi, doların değer kaybetmesi dolarla fiyatlanan varlıklarda yukarı yönlü hareketlere sebebiyet veriyordu. E, doların değer kaybında da kısmen sona yaklaştığımız kanaat oluşmaya başladı. Özellikle burada Euro'nun e, dolar tarafındaki ağırlığını göz önünde bulundurduğumuzda Avrupa Merkez Bankası'nın da her ne kadar kur hedefimiz yok dese de bu hafta yaptığı açıklamada bunu bir kez daha ifade ettiler. bir yirmi civarındaki kurdan, pariteden rahatsız olmaya başladılar. Bu da Euro dolar paritesinde bir yirmilerden tekrar bir on yedilere doğru bir geri çekilmeye sebebiyet verdi ki önümüzdeki günlerde bunun biraz daha aşağı yönlü gitme potansiyeli var. Yani burada doların da yeniden değerlenmeye başlamış olması yine altın fiyatlarında ikinci baskı oluşturan unsur oldu. Bu çerçevede altında bir düzeltme hareketi gördük.
Doğru.
Bir süredir bin dokuz yüz dolar civarında tutuyorduk.
Peki.
Buranın altına da muhtemelen sarkıyor olacağız. Ee, belki bin yedi yüz elliler civarında gündeme gelecek ama bu hareketin ben geçici olacağı kanaatindeyim. Orta vade için yine bu düzeltme bir altında bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir gibi gözüküyor.
Evet. Peki gelelim e, sonuçta e, bizim e, kendi iç yapımızdaki duruma. Perşembe günü faiz kararı var. Faiz kararı da daha çok e, yine bu dolarla bağlantılı olarak kurlardaki hareketliliğe bağlantılı olarak konuşuluyor. Acaba hani Türkiye'nin bu yıl pandemi nedeniyle döviz ihtiyacı e, hasıl olduğu için kurlarda beklenmedik bir durum olabilir mi? Merkez Bankası faiz silahını çeksin mi? Siz e, ne görüyorsunuz? Faizi artırsa ne olur, artırmasa ne olur diye soralım.
Ee, şimdi burada zaten Merkez Bankası faiz arttırıyor. Birincisini onu göz önünde bulundurmakta fayda var. Yani e, politika faizinde bir değişim olmuyor ama Merkez Bankası e, daha önceki yaptığı açıklamalarda da e, faizleri kontrol tarafında hem e, T L'nin miktarını e, kısıtlama hem de kompozisyon yapısını değiştirerek e, faizlere müdahale etme niyetinde olduğunu geçtiğimiz aylarda net bir şekilde gösterdi. E, yine bu çerçevede baktığımızda yine faizleri değiştirmeyebilir. Yani piyasada baktığımız zaman anketlere katılımcıların da büyük bir çoğunluğu Merkez Bankası'nın faizleri değiştirmeyeceği kanaatinde ama e, bu dediğim gibi klasik e, politika faizi ya da alt bant üst bant kavramlarında bir değişiklik beklentisi yok. Ama önümüzdeki dönemde kurdaki bu yukarı yönlü harekette göz önünde bulundurduğumuzda faizleri değiştirmese bile, yani o e, tabela faizdeyim artık, yani politika faizi, üst bant, alt bant, geç likidite penceresi vesaire bunları değiştirmese dahi e, fonlama maliyetini arttırmaya devam ediyor olacak. Yani fiiliyatta faiz artışı zaten yaklaşık iki aylık süreçte izliyoruz. E, muhtemelen önümüzdeki süreçte de görmeye devam edeceğiz. Bu açıdan e, doğrudan faiz arttırması elbette piyasaya daha güçlü bir mesaj olur. Yeniden faizlerde bu kompozisyonu değiştirerek daha yüksek seviyelere ulaşılabileceği mesaj olur. Gerektiğinde faizlerin arttırılabildiğini gösterme açısından da e, piyasa tarafında, kur tarafında pozitif algılanacak bir adım olur. Ama dediğim gibi genel e, piyasa Merkez Bankası'nın şu anki mantalitesini de e, çözmüş durumda. Yani hiçbir şey yapmıyor değil, faizler yine arttırılıyor ve bunun da T L tarafına biraz daha dengeleyici unsur oluşturma e, durumunu görüyoruz. Ama şu son bir iki günlük hareketi de e, çok T L'ye yormamak lazım. Yani dün özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerinde T L'den çok daha negatif ayrışanlar vardı. Yani bu açıdan baktığımızda e, dünkü hareket pek bize özgü değildi. Ama önümüzdeki günlerde e, özellikle e, bu e, pandemi süreci riskler artacak olursa bunun elbette T L üzerindeki baskıyı hafifletmesi adına Merkez Bankası'nın e, ek hamleler yapması da söz konusu olabilir.
Aslında öne, önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Şimdi bunu izah ederken tabii ekonomiyi kurlar üzerinden okuyan bir kitle var. Ee, birkaç günde Türkiye'nin döviz rezervlerinde ya da döviz gelirlerinde bir değişiklik olmadı. Ee, ama bir hareket oldu. Bu büyük ölçüde doların küresel konumuyla ilgili, başta konuştuğumuz konuyla ilgili. Dolayısıyla bu hafif ısınma atlatıldığında belki faizi çok da e, oynamadan dediğiniz gibi piyasaya uygun başka faizlerle geçirebilir miyiz?
Yani yapabilir ama burada şu, aslında piyasanın hep istediği şu, nasıl ki mesela şartlar iyi gittiğinde Merkez Bankası piyasa beklentilerinin de önünde çok net faiz indirimleri yapabiliyor ve piyasaya çok güçlü bir şekilde genişleme mesajlarını verebiliyor.
Evet.
Aksi bir durum olduğunda da faizlerin aynı şekilde kullanılabilmesi, yani piyasanın aslında faiz artışından beklediği bu. Yoksa zaten fiiliyatta faizler arttırılıyor. Yani bu gizli saklı bir şey değil.
Yani piyasa zaten bir faizle çalışıyor şu anda.
Yani hep
O da illa Merkez Bankası'nın politika faizi değil.
aynen.
Aynen. Sonuçta burada önemli olan o fonlama maliyeti, nereden fonladığı, ne kadar T L miktarını kıstı ya da kısmadı. Bunu zaten yapıyor ama işte piyasadaki genel algı hani bunun e, nasıl bir araç indirilirken e, indirilebiliyorsa çıkarılabilirken de çıkarılabileceğini e, görme arzusu. Yani biraz daha burada Merkez Bankası'nın esnek olduğunu e, görülebilme arzusu. Piyasanın biraz daha bu taraftaki faiz konusuna bakışı bu. Yoksa aksi takdirde e, dediğimiz gibi zaten e, Merkez Bankası e, hem likiditenin miktarını kıstı, hem fonlama kompozisyonunu klasik fonlamanın dışına çıkarttı ve bu çerçevede faizleri yükseltti ve hala da yükseltmeye devam edebilecek yeri var. Bu çerçevede zaten Merkez Bankası faizleri arttırıyor.
Evet.
Dediğim gibi öbür taraf biraz daha e, güven unsuru, biraz daha hani e, rutine dönme, e, sadeleşme açısından önemli.
Bir mesaj olabilir diyorsunuz. Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Üzeyir Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, kahve molasından bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.